Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Dikkat çeken açıklama, Türkiye bu konuda liderliğini ispat etti. Değerli izleyenler, Birleşmiş Milletler Türkiye Mukim Koordinatörü Alvaro Rodriguez, Türkiye'nin dünyada yaşanan krizlere karşı gösterdiği yaklaşımla insani yardımda liderliğini ispat etmiş bir ülke olduğunu belirterek, gerçekten afetle mücadele söz konusu olduğunda Türkiye'nin geçen on yılda kaydettiği ilerleme şaşırtıcıdır şeklinde konuştu. Birleşmiş Milletler Uluslararası Arama ve Kurtarma Danışma Grubu'nun Afrika, Avrupa ve Orta Doğu Bölgesi Deprem Müdahale Simülasyon Tatbikatı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı koordinasyonunda Ankara'da başladı. Rodriguez bu Rodriguez bu tatbikata katıldı. Konuşmasında önceliklerinin afetle mücadelede yardım kapasitesini güçlendirmek, uluslararası insani yardımda koordinasyon, tahmin edilebilirlik ve uyumu sağlamak olduğuna işaret eden Rodriguez, afet risk yönetiminin Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma işbirliği çerçevesinin bir parçası olduğunu kaydetti. Türkiye'nin dünyada en aktif sismik bölgelerden birinde yer aldığını vurgulayan Rodriguez, iki bin on birdeki Van depremini anımsattı. Bugün yapılan tatbikatın insani yardım sağlayan toplulukların afetle mücadelede planlarını test etmeleri için mükemmel bir şans olduğuna işaret eden Rodriguez, bu ayrıca Türk ve uluslararası arama kurtarma ekiplerinin etkileşim kurması ve tecrübelerini paylaşması için iyi bir fırsat dedi. Gerçekten afetle mücadelede söz konusu olduğunda Türkiye'nin geçen on yılda kaydettiği ilerleme şaşırtıcıdır diyen Rodriguez, Afganistan, Pakistan ve Somali'de bulunduğu yıllarda bu durumun yansımalarına tanıklık ettiğini söyledi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.